Merhaba arkadaşlar, bugün Roma kariyerimizin sezon finali bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde artık lig bitiyor, Avrupa bitiyor ve bir sezonu bitireceğiz. Salernitana'ydı bu arada iki sıfır galibiyet. Yani Konferans Ligi ile lig arasında bir seçim yapmak istiyorum. İlk maçta bildiğiniz gibi Kopenhag'a üç sıfır, pardon üç sıfır diyorum, üç iki yenildik. Yani buradan çevirip finale de gidebilirim ama ben Konferans Ligi'ni bırakıp ligi almak istiyorum. Çünkü Roma, videodan önce baktım, iki bin bir iki bin iki senesiydi yanlış hatırlamıyorsam, o seneden beri hiçbir şekilde Serie A'yı alamamış. Zaten üç sıfır yendik sağ olsunlar Kopenhag'a. Oyuncularım sağ olsun. Ee, iki bin iki bin birden beri, yani yirmi bir yirmi iki desen yirmi senedir Roma Serie A'yı alamıyor. Yani Konferans Ligi yani ilk, ilk kez düzenlenen bir kupa, onu kazanmak gene tarihte önemli bir yer, yer almanı sağlar bir takım olarak ama ben yirmi senedir kazanılmayan Serie A şampiyonluğunu eve getirmenin Roma taraftarlarını daha mutlu edeceğini düşünüyorum. Zaten çok uzun süredir Juventus'la Inter arasında dönüyor. Arada bir, bir sene Milan almış işte bu yirmi yıllık süreçte yanlış hatırlamıyorsam. Yani çok uzun süre dayanıyor Roma'nın şampiyon olamayışı ve evet, Cagliari. Cagliari en önemli maç. Çok önemli bu maç. Bakalım ne çıkacak. Cagliari üç sıfır. Bravo size. Helal olsun. üç sıfır. İyi sonuç. Ve Juventus maçına iki puanlık avantajla giriyoruz. Konferans finali evet. Sturm Graz'da çarşamba günü. Evet. Juventus maçına iki puanlık bir avantajla giriyoruz. Çok önemli bir maç. Şampiyonluk maçı. Hani son maç. Ya kazandın ya da kaybettin. Ya çoğu durum biraz daha Juventus için geçerli. Çünkü bizim bir avantajımız var. Biz iki puan öndeyiz. Olası bir beraberlikte veya galibiyetimizde şampiyonuz. Cengiz'e yeniden ilk on birde döneceğim. Konferans maçlarında Hlozek'i oynattıktan sonra hadi bakalım. O kupayı buraya istiyorum. O kupa akşam buraya gelecek. <laughs> yirmi sene sonra bu takıma Serie A kazandırmak, yani deneyeceğiz şansımızı şimdi Teme. Ardından da konferans finali simüle eder bitiririz. Temi'den güzel bir plase daha. Temi bir tane daha yaparsın, yapamadın. Hadi tamam.
Evet, Pellegrini görüntülerde orta sahamızın çok önemli oyuncusu. Ve Juventus'un stadındayız. Oyundaki adıyla Wall Station'dayız. Şampiyonluk maçı. Roma mı yoksa Juventus mu kazanan olacak? Kalede Szczesny var onlarda. Sağ değişikliyor. Hernandez. Yani kadroya gene sonra bakarız. Sizin bütün kadroyu okumanızı beklemeyeceğim değil mi? Evet. Yani çok sakat bir maç. Yani ilk ilk bölümde çok iyi hatırlıyorum. Bu kariyerin ilk bölüm, ilk maçı Juventus'la oynadık ve bize altı bir gibi bir skor. Daha yani içimizden geçmişlerdi. altı bir. Onun da rövanşını almak istiyoruz. Abraham'ın Szczesny'ye o bakışlarından o gol atma isteğini anlayabilirsiniz. Taraftarlar atkılarını sallıyor ve Juventus'un kadrosu. Szczesny kalede. Vlahovic yedek bu arada. Değişik diyor Hernandez, Schlotterbeck, Luke Shaw dörtlüsü. Savunmada Locatelli, McKennie, Tavernier orta saha üçlüsü. Morata ile Dybala kenarlar ve ileride Chiesa olarak gözüküyor. Vlahovic, Zakaria, Rabiot gibi yedekleri var Juventus'un ve Roma'nın kadrosu. Bizim kadromuz Lafont kalede. Ake, Ibanez, Mancini savunması üçlüyü oluşturuyor. Spinazzola, Pellegrini, Arthur Karsdorp dörtlüsü. Savunma önü Cengiz ve Zaniolo bir tık daha önde oynayacaklar ve Tammy Abraham en uçta. Bakalım. Şampiyonluk maçı bütün İtalya, bütün dünya belki de bu ana kilitlendi ve maç başlıyor. Morata, Chiesa. Yani maçın başında da söylemiştim. Olası bir beraberlik bizi şampiyon yapar. Bu arada Chiesa hızlı başladı Juventus, Lafont. iki puanlık bir üstünlüğümüz var ama Juventus'un olası bir galibiyeti. İşte o zaman düşünmemiz gerekir ama ben defansif bir taktikle başlayacağım. Karsdorp.
Puan durumunu görüyorsunuz. Biz seksen üç puanız. Juventus seksen bir puan. Inter zaten çok alakası yok. yetmiş dört puanla ikinci. Bu üçüncü bu arada Alvaro Morata. Morata, o McKennie, Lafont. Bugün var ya Lafont, sana çok ihtiyacımız var. Savanier, Arthur, Savanier, Chiesa, Federico Chiesa savunma. Lafont aldı. Zaniolo. Şimdi Arthur. Arthur. Zaniolo ile oynadı. Temi, Temi, Temi. Offside yok, offside yok, Temi, Temi. Hocam offside yok ama ya. Scholterbach. Weston McKennie. McKennie. Locatelli. Chiesa. Chiesa, Morata. Şut. Savunma. Ne? Hayda. Heh. Free kick. Allah'tan free kick. Ben penaltı zannettim. Dybala. Savanier atladı. Dybala vurdu. Dışarıda. Lafont. Zaniolo. Karsdorp. Pellegrini, evet. Arthur tanıdık bir yüz olarak gösteriyor. Onlardan almıştık Arthur'u. Ake, Cengiz, Zaniolo, Abraham. Abraham kaleci. Vur, gol olsun. Gol olsun. Cengiz Ünder. Cengiz attı. Roma rahatladı. Dakika yirmi. Dakika yirmi. Skor bir sıfır. Cengiz'in golü bizi çok rahatlattı bu gol. Abraham vuruyor, Szczesny kurtarıyor. Cengiz'e sadece boş kale kafa atmak kalıyor ve bir sıfır. otuz altıncı maçında on üçüncü golü bu sene sadece iki maç kaçırmış Cengiz. Onlar da galiba kiralık olduğu dönem. Mancini bu arada foul. Dybala, Hernandez, Locatelli. Aman dikkat, santrasına yemeyelim. Locatelli içeri çevirdi. Savanier ve Lafont. Yalnız şu anda çok değişik bir şekilde oynuyoruz. Ben taktikte hiçbir şeyle oynamadım. Yani bir A doğru savunmayı ayarladım ya. Spinazzola sol bek, Ake sol açık gibi oynuyor şu anda takımda. Yani Nathan Ake atağa kalkıyor abi. Tammy Abraham, Abraham.
Bu belki de kupanın geldiği an, kırılma anı belki de. Tammy Abraham karşı karşıya. Ne dedim maçın başında? Abraham Szczesny'ye çok katı baktı. Çok böyle soğukkanlı baktı Szczesny'ye. Ve iki sıfır. otuz sekizinci maçı bu sene kaçırdığı maç yok ve yirmi yedinci golü. Faul var. Juventus'a sekiz dakikada şok. Dybala. Hernandez. Morata. Tekrar Dybala. Dybala vurdu Lafont. Aman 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 aman. Şunu da alın. Lafont uzaklaştırdı. Nathan Ake. Lafont. Spinazzola. Evet, Ake yerine döndü. Spinazzola. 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 Spinazzola pası savunma. Dybala. Chiesa. Morata. O Ake. Nathan Ake yerinde müdahale. Ibanez. Arthur. Aha Abraham. Temi çıkardı. Cengiz'e vurdurmadılar. üçte gelse zaten kapat diyecekler de yani bu takıma atılır yani. Juventus bize geçen ilk de, bize de ilk devre altı attılar. Benim ilk maçımda beni rezil ettiler taraftarımı. O yüzden Chiesa vurdu Lafont bu arada. Juventus'a karşı çok oynayacağım. Çok odak oynayacağım. Çok ciddi oynayacağım yani. Tottenham'a bir, bir ciddiyetle oynadıysam Juventus'a iki ciddiyetle oynuyorum şu anda. Hadi Lafont. Pellegrini alırsın. Ve ilk devre bitiyor iki sıfır. O kupa buraya gelecek. O kupa buraya gelecek. Karsdorp. Karsdorp. Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo içeri çevirdi. Cengiz kafayı vurdu dışarıda. Szczesny. Hernandez. Değişikliyor. Dybala. Oo, çok tehlikeli geliyorlar. Değişikliyor, güzel.
McKennie değişik diyor. Dybala, Chiesa, Chiesa. Chiesa attı. Chiesa'nın golüyle Juventus biraz ümitlendi. Şimdi Karsdorp. Chiesa'nın da otuz sekizinci maçı. Bu sene o da hiç maç kaçırmamış Temi gibi ve yirmi üçüncü golü Chiesa'nın da. Aa, Zaniolo. Zaniolo çek. Pellegrini vurdurmadılar. Temi. Spinazzola, Szczesny. Szczesny'nin ellerinde kaldı top. Uzun oynadı Szczesny. McKennie. Chiesa, McKennie. Morata. Alvaro Morata, Alvaro Morata, Morata, şimdi Chiesa, Chiesa. Ake. Karsdorp. Mancini. Arthur verdin. Zaniolo. Karsdorp. Haydi. Karsdorp. Vur. Pellegrini vurdu Szczesny. Şimdi Pellegrini. Orada onlarda Danilo Luke Shaw değişikliği. Cengiz. Ters ayak orta. Arthur'a vurdurmadılar. Mancini. Ake. Cengiz. Hadi. Kafa. Gol ama offside. Offside. Pellegrini'nin kafası offside. Chiesa çıktı onlar da. Moise Kean oyuna girdi. Locatelli, Rabiot. Moise Kean. Moise Kean. Locatelli, Locatelli, McKennie. Dybala, Dybala, Lafont. Bugün öyle bana bir gole hiç tahammülüm yok. Bu arada korneri hemen çıkardık yani. Bu da outmuş, süper. Lafont şimdi uzun oynadı. Ebrem'e eğer indirebilirsen bu topu. Hernandez indirdi. Dybala. Dybala. Tuttun onu. Spinazzola, top dışarıda. Şimdi. Lan geçsene. Şey ver tamam. Nathan Ake, Nathan Ake'den Mancini. Aman dikkat. Aman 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 aman. Arthur.
Süper. Emre. Haydi Zaniolo. Szczesny topu aldı. Artık son dokuz dakika Juventus'un dokuz dakika içinde, pardon sekiz dakika içinde iki gol bulması lazım. Morata. Aha Arthur. Haydi Zaniolo, eğer top bizde olursa bulamazlar. Zaniolo. Paslaşarak hücum yapmayı deneyeceğim. Pellegrini. Ah be. Locatelli. Dybala. Moise Kean. Spinazzola. Karsdorp. Pellegrini. Haydi Temi. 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 Szczesny. Artık kupa geliyor mu? Kupa geliyor mu? Roma kırmızıya bölünecek mi? Roma kıpkırmızı olmaya hazır mı? doksan artı iki. Juventus karşısında iki bir üstünlüğümüz var. Weston McKennie ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Evet, deplasman tribünündeki Roma taraftarlarını görüyorsunuz. Oyuncular çok mutlu. Cengiz ve Ebrem'in yirmi birinci ve yirmi dokuzuncu dakikalarda attığı gollerle Juventus iki bir yeniyoruz. Arthur Juventusluydu. Bize geldi ve şampiyonluğu kutluyor şimdi. Juventus'u hani böyle bir intikam alınabilecek en iyi intikamı aldık belki de Juventus'tan. İlk maçta bizi altı bir yendiler. Beni taraftarlarımıza rezil ettiler. Ama biz hem onları son maçta yeniyoruz, hem onları şampiyonluktan ediyoruz, hem de kupayı onların sahasında kaldırıyoruz. Mancini, güvenlik görevlisini görmeyelim abi, kupayı görelim hadi. Baka girme oyun. Hadi, hadi Mancini, kaldıralım şu kupayı ve şimdi Mancini, haydi. O kupa geliyor. Oley. Kupayı kaldırıyoruz. Hemen buralara geçelim. Evet. Kupayı izlemek isterim ama bir kupa daha var almamız gereken. Onu da alacağız. Ve öyle sezonu bitireceğiz. Sturm Graz, UEFA Avrupa Konferans Ligi. Hadi bakalım. Sturm Graz, Roma. Formalar umurumda değil. Çok karışır oyunda oynasam ve üç bir. Oh be. Süper bitirdik ve böylelikle arkadaşlar hem bir sezonun hem de bir videonun daha sonuna geliyoruz. Daha fazlası için videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın. Hoşça kalın.